Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, gadgetları deneyeceğim arkadaşlar. İlk olarak mister P'nin e, hemen bu gadget'ta ulti doldurmamız lazım. Ulti dolduracağım, ulti, ulti. Ulti dolduracağım, ulti, ulti. Ha arkadaşlar gördüğünüz üzere arttırıyor böyle. Nita'ya bakalım. Ayısı ile ilgili değil mi? Ben Nita'yı seçerim. Hemen abi. Hemen arkadaşlar. E, evet ultimizin çoğu doldu. Arkadaşlar kutu almaya hiç gerek yok. Daha kutu alırsak birazcık zarar geliyor yükünden dolayı. Çünkü adamları fazla fazla vurduğumuzdan dolayı. Ana yine dolmadı. Tamam sen ölme. Sen bizim kurbanımız ol. Aa anladım. Hayır. Bir dakika sen ölme. Daha ben senin şöyle bir önüne geçeyim. Hop. Oo sersemletti arkadaşlar gördüğünüz üzere. Sersemletiyor. Bir dakika arkadaşlar ben El Primo'ya bakayım. Evet arkadaşlar El Primo'nun gadget'ına bakalım. Ha ben bunu biliyorum. Arkadaşlar önünüze bakalım. Hmm, bildiklerim. Evet arkadaşlar hemen buna da bakalım. Poco'nun bir gadget'ı.
Hemen sal. Bir dakika, sen benim canımı azalt. Aa, arkadaşlar gördüğünüz üzere beş saniyede böyle toplamda iki bin beş yüz hasarı artıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok güzel bir gadget. Gadget'ı çok beğendim. Abi gadget çok güzel ya. Tamam. Besmele çekilir operasyondan korkur. Ne değil ki? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz üzere basmamış bir şeyi. Hı. Hemen bir El Primo'nun Rosa sen bir gel. Sen bir gel. Artık buna böyle almak çok daha kolay. Aha bak, bakın ben bu Rosa'yı dipten öldürebilirim. Ya ultiyi. Ultiyi basacaktım ama neyse. Bull'un gadget'ına bakalım. Aa arkadaşlar bu Bull'un gadget'ı çok güzel. Hemen arkadaşlar şöyle. Bu muydu etkinlik? Yok. Aynen aynen buydu. Heh. Bolluk ve kıtlıkta arkadaşlar bu çok işe yarıyor. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere saldırıyorsunuz böyle. Çok fazla saldırıyorsunuz. Sonra zorlayıcı bir düşman gelsin diyelim. Ana herkes kaçtı ki buradan. Herkes kaçtı, dur. Sık bana, sık. Sık. Saldırıyorsunuz. Şöyle fanınız iyileşiyor. Aha. Hop, gördüğünüz üzere arkadaşlar gadget sayesinde ölümden kurtuldum. Gel gel gadget'ım açık gel. <laughs> Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle. Arkadaşlar Bibi'nin gadget'ına bakalım. Aha arkadaşlar bu Bibi de güzel. dört saniye boyunca altı yüz sağlık puanı yaşıyor. Var ya ben bu gadget'ların hepsini beğeniyorum ha.
Bakın arkadaşlar, bu gadget de Bibi için yaratılmış. Bakın böyle saldırıyorsunuz. Düşmanlara ortada saldırıyorsunuz. Bakın böyle beş yük yaptım ben. Ama zorlayan adamlar var. Böyle saldırıyorsun adama. Daha sonra da bu, bu gadget'ı basarak arkadaşlar gördüğünüz üzere altı yüz sağlık puanı geliyor size. Hemen gördüğünüz üzere arkadaşlar toplamda üç bin sağlık puanınız iyileşiyor. Toplamda üç bin sağlık puanı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Var mı başka adam? Adam kalmamış şu an kese kese. Arkadaşlar bir anda aklıma Tara'nın gadget'ı geldi. Bakın arkadaşlar bakın. Şey iyileştirmeyip Şeyli beleş birincilik aldı. Neyse arkadaşlar. Şeyli, Şeyli de merak ettim ha. Aa, bu kötüdür ya. Ha arkadaşlar hemen hemen arkadaşlar bunu da çekelim. Arkadaşlar gadget da e, bunun için yaratılmış. Ya bak. Ems. Bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere kayalar bırakıyor. Ya hayır, sıkma sıkma sıkma. Sıkma, çok güzel bir gadget. Aha bakın sıkıyorum. Attım gadget'ı. Bakın arkadaşlar sıcak sıcak şeyler bırakıyor. Yani egzoz bırakıyor. Aa, ben sana geleyim mi ya? Oo, atmışım bile şeyi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle egzozlar bırakıyor. Bu yükleri de alayım da.
on iki yüklü bir kar, bakalım ne yapacak karşındaki rakip. Aha Brock. Ya Brock, hayır ölme. Ölme Brock. Ya öldürmek zorunda kalmıştık saldırgancı. Uf. Hemen arkadaşlar. Piper'ın gadget'ı da arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar dipten böyle dört kere vuruyor. Evet arkadaşlar bakın. Hayır hayır hayır, sıkma sıkma sıkma. Sıkma. Heh. Ya bak. Oo arkadaşlar. <laughs> Bakın arkadaşlar şimdi ortaya dalıyorsunuz. Lay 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 lay. Diye arkadaşlar. Ortaya Allahu Ekber diyerek dalıyorsunuz. Sonra arkadaşlar adamlar dibinize girmeye başlayınca ulti atıyorsunuz. Evet. <laughs> Yanlış yaptım. Ya bak ben sana direkt vurmak istiyorum. Bir deneyemedim ha. Oğlum neredesin sen? Hı. Dibime gel, dibime dibime. Bakın arkadaşlar dört tane sıkıyor. Oha. Dipten karlı parçaladım. <laughs> Dipten parçaladım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bunun sonuna geldik. Daha fazla bilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.